En sonunda sözümü tuttum ve Minecraft oynadım. Gerçi yani yapmayacağımı belli olduğunu düşünüyorsunuz. Ama ben illaki sözümü tutup yaparım. Biz biraz odun kazalım da. Çok konuşamayacağım bugün. Zaten pek de konuşacak halde değil. Yani en fazla Minecraft oynamak böyle. Hemen bir crafting yapayım da. Çubuk, balta, bir de kazma. Hı? Beni uğraştırma, yemeğini alacağım. Yani bir Minecraft oyuncusu hep böyle yapar. Umarım bana mızrak atmaz. Dur ne? Bu ne? Dünyanın ismi hilesiz hurdasız Minecraft ama şu anda bug'a girmiş bir tane şeker kamışı var. Alayım. Belki trilyonda bir bir şeydir. Her Minecraft oyuncusu böyle yapar. Düzgün bir yere varmam lazım. Tamam. Ya dur şuraya gideyim. Orada maden kazılacak yerler vardı. Bir tane boğulmuş var ya orada.
En fazla bu kadar oldu. Ha, bu arada ilk bölüm kısa olabilir Minecraft'ın. Benden söylemesi. İlk önce bir kömürü kazalım da. Sonuçta fırın kazacağız. Umarım canı gitmez. Gitmedi, tamam. Şunları da alayım. İçimde kalacak yoksa. Şimdi ne yapacağımı herkes biliyor. Biraz çubuk. Aa, kürek niye yaptım? Neyse, işime yarar. Çakıla ihtiyacım yok. Bu arada Minecraft serisinin devamını istiyorsanız video like atın ki devam etmem gerektiğini anlayayım. Dilim dolandı. Bir yere varmam zor olacak. Yanlışlıkla kürek yaptım ama kürek işe yaradı. Oradan atlayabilirdim aslında. Çubuğun yerine toprağı aldım. Hiç kömür almak istemiyorum. Elimle de kırabilirim aslında da. Yani <laughs> üşeniyorum. Zor bir şey. Yani bir Minecraft oyuncusu için. Dağ keçisi gibiyim, halime bak. Resmen dağ keçisine döndüm. Ama eşyalı akıllı bir dağ keçisiyim ben.
Tabi böyle şeyler olabilir. Sonuçta Minecraft'tayız. Minecraft'ta her şey olabilir.
İşte kolay kolay
Tekrar düşersem video biter.
daha ucuz geliyor.
Tamam, bitmez bitmez.
Ya bilmiyorum kullandıkları orijinal malzemeyi hangi fiyata alıyorlar.
İlk
Daha kaliteli satıyorlar hangi.
önceden Minecraft'a benzeyen bir tane oyun yapmıştım. Oyun videosu çekmiştim. Yani orada ev yapmıştım. Sonra videoyu bitirmiştim. O evde zaten topraktan taştan bir şeydi. Ama Minecraft'ta daha profesyonel olduğum için Mini World Minecraft'tan 10 kat daha karışık bir de. O yüzden Minecraft'ta yapamadım. Enderman var. Solda Enderman var. Ha, hilesiz hurdasız dedim ya, benim derhal koyun bulmam lazım.
Evet. Niye alacağım malzeme yok.
Hayır, oraya asla girmem.
Abi geçene kadar.
Benim bloğum var mı?
Enderman bir tane Yunavat'ta falan geçene kadar adamı ağlatıyorlar. Köprüden beter. Hiç böyle ağlatıyor beter. Müşteri falan diyor.
Buradan düşersem canım gider. Zaten orada da köylü zombi var. Şimdilik baltayla vuracağım.
Evet. Yok öğlen de fark etmiyor ya. Yok ya işte saçma saçma işte. Besleme o saatte de
Allah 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 Allah. Bu arada kaybedersem oyun biter.
Olta değil anne volta.
Lütfen şelale kurtar beni. Umarım kafama creeper düşmez. Bir de düşüyormuş, ne şaşırırım. O kadar geliştim, creeper'la mı öldüm ben? Neyse her şeyi tekrar yapacağım.
Bana bir devretsene.
Neden?
Bir görelim.
Tamam.
Çat diye arkamdan creeper geliyormuş.
Benim arkamdan creeper geldi.
Ha, evet.
En sevdiğim Umarım kafama creeper düşmez dedim.
Suya suya suya.
Kafama creeper düştü. Senin de kafana creeper düşüyordu az kalsın. Aa, arkadan boğulmuş da geliyor. Hadi hayırlısı, kaçabilirsen. Koyun bulmam gerekiyor işte.
O.
Koyun bu.
Ya dur, nerede? Kamera bir dönse.
Boğuluyorum, boğulmuş olacaksın.
Ben zaten
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ya elimle dövüyorum abi.
Ya kaçsan.
Vurma git.
Hayatımın en mantıksız hareketi.
Ya Tarık.
Ya denize girip kaçacaktın, bu kadardı. Ay yarım kalpsin. Kaç kaç kaç. Bu arada lava yakın. Ya bebek olmuş. Aa, odunların da gitti. Kafana creeper düşmesini istiyor musun? Çünkü sevdiğim bir YouTuber'ın kafasına creeper düşmüştü.
Ya o mu? O en şanslı YouTuber Tarık. İnanamazsın, çok şanslı kendisi.
Evet, bir videosunda.
O. <laughs> Ben de
En sevdiğim hobim iskeletin arkadan ok atması.
ben de çok şanslıyım ha.
En sevdiğim hobim iskeletin kafana atabilmek.
Abi nasıl gece öyle biliyorsun ya?
Ya gece tam
İnsan bir ev yapar değil mi kendisine?
Ya ev yapacak alan mı var?
Gaza mı geldin acaba? Ağaç ev yap. Ana.
Ağaca ev yapmak?
Ah. Ana. Bir şey yapalım. Bir dakika.
Ne yapacağım? Dünyanın altına inip Undertale'i bedavaya mı almak istiyorsun yoksa? Öyle bir şey olsaydı keşke. Ama o da çok zor olurdu.
Şuna şöyle.
Elimizle taş kırmak.
Burası bu büyüyünce benim ağaç evim olacak.
Mantıklı bir hareket.
İskelet beni görmez.
İskelet. O neden iskeleti göstermedin? İskelete doğru yumruk atarak gösterseydin ya.
Bak iskelet.
Evet, gördüler artık.
Köverler değil mi?
Göremezler. İskelet taşla aynı renkte neredeyse. Ama sabah onlar cayır cayır yanacaklar. Çünkü herkes bilir Minecraft'ta zombiler yanar.
Lan.
<laughs>
Lan! Ağaç evim burası benim. Ağaç evimi yok etti.
İyi sıyırdı ne? Yarım kalp canın gitti. Neyse. Creeper nerede? <laughs> İskelet mi gördün?
Geceyi burada geçireceğim.
Geceyi burada geçireceğim. Ama benim etim falan vardı ya. Onlar gitti.
Abi neden yani?
Keşke Game Mode 1'e geçip kurtarma pusulası alsaydım.
Ya ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Söyle. Hadi. Ne bakıyorsunuz?
Dur. Tatlı zombiler lütfen bize saldırmayın. Ben seni bir keresinde kilitlemeye çalışmıştım. Neden kilitlenmiyorsun dediğimde de slash koymamıştım. Bu zombiler iyice çoğalmaya başladı.
Gelin de ölün.
Tiplere bak ya.
Allah'ın sıfatsızları.
Ne dedin?
Sıfatsızlar dedim. Alt kaymış bunlar.
Allah'ım ben diyorum. Ya dur şu üç ağaçla bile bir şey yapabilirim.
Benim tipim de yani onlardan daha kötü.
Crafting.
Bir tipimize bakalım.
Ya tamam ama
Yaşayabilir misin acaba?
kılıç, balta. Tam şu an
Kılıçla balta. Keşke kazma da yapsam.
şu an iyi. Şu an iyi. Şu an iyi. Kazma yapacak gücüm yok. Dur şunu.
Yani diğer YouTuber'lar nasıl çok iyi oynayabiliyor ya?
Oğlum onlar 11 yıldır oynuyor. Biz daha noobuz.
Bir yıldır oynuyoruz.
Lan zeki bir zombi çıktı galiba.
Zeki bir zombi çıktı. Nerede o zeki zombi, gözlüğü var mı? Köylü zombidir bence. Çünkü ben bir keresinde mağaradan köylü zombi çıktığını görmüştüm. Mağarada köy mü var dedim.
Ay. Şuna koyabilirim. <laughs> Ay derde bak.
Ağacın üstüne ağaç koyan ablam.
Allah rızası için sabah olsun artık ya.
Oluyor oluyor, yukarıya bak.
Hiç bakmak istemiyorum.
E bak. Bak oluyor.
Oh güneş, seni çok özledim. Bu salak yatak yapmayı unutmuş.
Koyun yoktu ki.
Ya ne biçim seed bu ya?
Anlamıyor. Dünya diyeceksiniz. Anlamıyor bunu bilmeyenler.
Ya, ya bak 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 ağaca bak, onu bir kıracaksın, onunla bir güzel ev yapılır var ya.
Bak sesleri geliyor. Kaos kaos.
Ha ölüyor mu?
Onunla bir güzel kar biyomunda mı yapayım eski serverımdaki gibi?
Ölüyor. Ölüyor mu bunlarla? Kar biyomunda hile açtın sen.
Size başka bir hile açmadım ki. Dünyanın ismi bile hilesiz hurdasız Minecraft.
Hiçbir zaman Yusuf T gibi olamayacağım.
Yusuf T, diğer YouTuber'lar hile yaptı mı?
Ya bu bebek mi ya? Veletler ya.
Ha, kendim.
Ölün. Cayır cayır hem de. <gasps> Yemek.
Çürük et. Seni öldürmeye geliyor.
Ne geliyor? Ha?
<laughs> Sana gelirken
Bana gelen ölüyor.
Saitama mısın sen? Goku musun?
Ne alaka?
Nesin? Çünkü Goku hiç kimseyi yanına yaklaştırmıyordu ya.
<laughs> Ben bilerek yaklaştırmamazlık yapmıyorum. Yanlışlıkla yaklaştırmıyorum. Yere inemiyorum lan.
Oyunun kendi...
Creeper vardır diye. <laughs> Ya Creeper daha.
Creeper var mı? Creeper mı o? Creeper.
Adamlar mealci yapar.
Kim sana Creeper diye anlattı onu?
Ben yere düşer ölürüm. Sen.
Ben de yere düşer ölürüm.
MLG yapmayı bilmiyoruz biz. MLG'ci tayfalardan değiliz.
Ben bir kere su koyup sadece su koymuştum altıma.
He, bu arada kabileme MLG'cilere laf soktu. Nasıl yaptı biliyorsun?
Hayır.
Bak. Aşırı yukarıdasın. MLG yapmak yerine en üst bloğu koyuyorsun. Suyun inmesini bekleyip sonra iniyorsun. Bu kadar.
Kurtarın beni.
Bu kadar. MLG'ciler ama hala MLG yapıyor. Ve hala şu sesi kullanıyor. Du, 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 du.
Hayır.
Sen benden daha iyi oynadın. Daha hızlı sabah olduğu için. Ben de daha hızlı gece olmuştu.
O.
Şansın yaver gidiyor. Aa dur, domuz mu gördüm? Aşağıda domuz vardı. Bak.
Aman.
Aman.
Koca götlü. <laughs>
Domuz yemek haram değil mi? <laughs> Domuz yemek.
Oğlum Minecraft burası. Burada her şey yalan. 3 tane düştü.
O zaman nasıl can't sleep ger?
Bekle, sus sus.
O zaman nasıl can't sleep gerçek?
Abi susar mısın?
Bak bak bak, kendi dünyamda kendi videomda bile bana hava atıyor. Bak bak bak. Gıdak gıdak.
Ha sen gıdaklıyorsun, korkaksın.
Videoda olmasak seni tokatlardım.
Herkes. Evet.
Evet, Pikuin'e döndü iyice.
Abi ne alaka ya?
Ne alaka?
Ya sen gerçekten. Ya dünyanın en doyurucu besini çürük et diyeceğim şimdi.
<laughs>
Evet, tek kaynağım o çünkü.
Aslında doğru. Normal domuz, normal etim var ya.
Lan.
A,
Neyse, şanslıyım.
zehir gelmedi.
Şşt, şşt, sus sus, çaktırma.
Arkadaş. Gerçek hayatta kesinlikle çürük et yemeyin. Zaten gerçek hayatta fazla çürük et yok da.
Ya varsın.
Baltayla kömür kıracağım deme.
Baltayla taş kıracağım.
<laughs> Bak her şu anda çok garip bir şey söyledim. Elinde kazmayla kömür kırıyorsun ama baltayla taş kıracağım diyorsun. Taş.
Evet arkadaşlar.
Balta.
Bugün baltayla taş kıracağım.
Hadi bir yap bakayım. Baltana ne oluyor? Baltan ne hissediyor?
Ne seçecek?
Abi bırak beni, kırılacağım. Zaten kazmanın da kendine hayrı yok. Birazdan kırılır. Altın kazma ama altın kazmalar tahta kazma kadar. Yani altın kazma yapmayın. Ne kadar eski
Hiç bilmiyorlardı var ya.
YouTuber'lar altın kazmayla elmas kırsa da altın kazma boş tiplerin yapacağı bir şey.
Altın kazmanın kendine ayırıyor. Kendini bile kıramıyor.
Evet. Altın kazmayla altın blok kırmaya çalışan bloğu gelmiyor. Aranızda netherite set olan var mı?
Şimdi domuz. Öldüm ben.
Aslında köyün yanında başlasak ve zümrüt bulsak aslında çok iyi gelişirdik.
Lav var, lav var. Bir şey diyeyim mi? Aslında burada çok iyi demir bulunur.
Nerede çok iyi demir bulunur? Ben hiç demir görmedim de. Aa dur, sen neden taş kazma yapmıyorsun?
Bekle. Çok
Nisa'dan çok iyi sözler.
bekle. Demir bulmak istiyorum ama taş kaz.
Demirle
Dın dın dın. Dın dın. Nerede öldün bu arada? Sen nerelere yakın mesela?
şuralara, dağlara. Hatta şuralara. Bak gördün mü bloğumu?
Evet.
İşte oralarda. Ya da şuralarda.
Mağaranın içine mi girdin?
Mağaranın içine girmedim.
<clears throat> Şimdi
O iki blok için 40 bloğunu feda edecek misin? Ediyor musun? <laughs> Ediyor musun gerçekten?
şöyle şunu koyayım.
Aa dur, kamp ateşi yap, yemeğini pişirirsin. Kamp ateşiyle yemek pişirilebiliyordu.
Ne yaptı?
Çubuk, çubuk lazım, çubuk yap.
Çubuğu. Çubuk.
Çubuk, çubuk.
Susar mısın? Ay cidden. Bir dakika, bir dakika.
Araya git. Arat.
Hayatımdaki en kurtarıcı blok.
Hayır. Aa dur, kamp ateşini gördüm. Hah yap. Bak koydum. Pişecek onlar birazdan.
<laughs> Bu ne be?
Kamp ateşleri böyledir. Arkadaşlar ağaçların üstünde gerçek hayatta kamp ateşi yapmayın.
Demir var mı?
Yoksa siz de yemekle birlikte pişersiniz. Duydunuz mu dedim bu arada.
Hayır.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, gerçek hayatta ağacın üstünde kamp ateşi yakmayın, yoksa pişirdiğiniz yemeklerle birlikte yanarsınız.
Ya. Beynim yandı. Dur, yanmama.
Aa bir tane daha yapabiliyor musun?
Ne yapacaksın?
Taş kazacağım.
Taş kazacaksın. Ama bekle yemeğin pişsin.
Koyun yok ya.
Kardeş canın çok az.
Ya Tarık seed mi değiştirsen?
Değiştirmeyeceğim. Yoksa eşyalarım sıfırlanıyor. Ha dur, pişmiş eti al. Pişmiş et ye. Pişmiş et ye.
Ha bana geldi mi? Hayır yani. İnsanlar direkt köyde başlar.
Ha bu arada yarasa görürsen de kaç oyunda. Neden biliyorsun, koronayı tekrar çıkartan kişi olursun.
Ne alaka?
Yarasalar korona.
Hala cevap veriyor.
Ha, ocak.
Bak.
Kamp ateşi yakıt ihtiyaç vermiyor. Kamp ateşinin yakıta ihtiyacı yok. Neden fırında pişiriyorsun? <laughs> Baltayla niye kırıyorsun?
Beynim yandı çünkü.
Tabii benim sözüm.
Bu fırını demir pişirmek için yaptım.
Ha, mantıklı.
Bir tane de
Kamp ateşinde demir pişmez çünkü.
kapatalım tableti şimdi.
Neden kapatıyor?
Pardon.
Aa.
Dur, kapatalım.
Videodayken neden tableti kapatıyorsun ya? Mantıksız hareketler. Ha bu arada diğer yemekleri de al. Aa dur. Yemeği gördüm.
O.
Tamam. <laughs> Az kalsın düşüyorum. Ha bu arada birkaç ay önce yeni bir meme çıkmış.
O. Yanacağım ya. Ne?
Galiba bu baltayla kırılmıyor. Bane. Aa. Odun kömürü böyle elde ediliyormuş.
Hayır. Odunu pişirerek.
Yo, odun kömürü çıktı.
Biz hiç bilmiyorsun. Şimdi buradaki barkımız.
Arkamız.
Barkımız kımız. Şimdi nasıl çıkacağım? MLG yaparak mı?
Merdiven yap. Ha bu arada yanındaki ağaçları kır. Burada olan tek ağaç o olsun. Bizim evin ağacı. Oyun evini.
Al size söz. Söz. Bundan sonra sadece bu benim son Minecraft. İlk ve son Minecraft oynayayım.
Neden sen daha kaç kere Minecraft oynadın?
Hayır. Senin tabletinde.
Ha.
Akşam oluyor yok.
Sen daha kaç kere Minecraft oynadın be?
Ben daha evimi barkımı kurmadım ya gelişecekken.
Toprak kıracağına ağaç kırsana. Allah Allah.
Dur artık evimi barkımı kurma vakti. Ağacı.
Evini barkını kırma vakti.
Kurma.
Ev bark kırma vakti diye bir şey olsa garip olurdu.
Bu kadar küçük bir ev yapmayacaksın değil mi?
Evet, bu kadar küçük bir ev yapacağım. Hay.
Allah'ım. Başım dönüyor. Bir insan nasıl bu kadar akılsız olabilir?
Ya oğlum, ben şimdi... Allah'ım ne olur seed'i değiştir ya.
Hiç değiştirilemez ki. Oyun seed değiştiremez.
Ya bak bu kadar kötü bir seed buldum. İnsan bir değiştirir değil mi?
E ben nereden bileyim seed'in kötü olduğunu?
Sonra kötüleşince değiştirebilirsin.
Eşyalar bir de.
Üstüme creeper düşmesin.
Üstüne nasıl creeper düşecek?
Dın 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 dın.
Hadi videoyu durdur. Yoksa izleyiciler sıkılacak.
Dur son detayları yapacağım.
Ya kapı niye yapmadın?
Hay şansıma tüküreyim.
Şans tükürülen bir şey mi? Sanki soy.
Tamam.